Şimdi sana yumruk atacağım. <gasps> Hem de tam on ikiden. Yapma. Bu okul hayatta kalma okuludur. Sıfır. Burada borazan çalmak yasak. Kafama sıkar giderim. Ses. Kim o? Kapı. Havuç göze iyi geliyormuş. Beni kandırdı. Ne yapayım, ne yapayım, ne Mahmut Tuncer. Eyvah. Ay ne kadar tatlı şeysin sen. Ama onun bıçağı var. Ne bıçağı ya, sen yanlış görüyorsun. Herkes yere düşmesin. Ben Adanalı bir hamburgerim. Şimdi çok uzaktan manyakça şeyler göreceksiniz. Ağzına vururum adamı. Kes lan. Uçan atlar gerçektir, uçan atlar gerçektir, Uçan atlar gerçek.
Vurun.
Bu ne biçim saat lan? Ne çiziyorsun kızım? Ay çiziyorum. Of. Baba acil kedi lazım. Aç bakayım ağzına, uçak geliyor. La doktor yok mu, adam ölüyor. Ben doktorum. Sazana bu.